Ağlayan pastamız için 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şekeri, mikser yardımıyla beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı kakao, kabartma tozu, vanilya, 1 su bardağı unumuzu ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ben o arada borcamımı yağladım. Margarin kullandım ama isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kekimizin hamurunu güzelce her yere eşit olacak şekilde yayalım. Sonra 160 derece fırında 30 dakika pişirelim. Kekim fırında pişerken ben o arada çikolata sosumu hazırladım. Kekim fırından çıkıp ilk sıcağı gidince üzerine 1,5 su bardağı soğuk süt ekledim. Önceden hazırladığım krem şantiyi her yere eşitçe yaydım. Ardından krem şantim ve çikolata sosum iyice soğuduktan sonra ikisini birleştirdim. Krem şantinizin ve çikolata sosunuzun iyice soğuduğundan emin olun. Yoksa hiç hoş bir görüntü çıkmayacaktır ortaya. Sunumunu göz zevkinize göre dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın.